Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynadım. Minecraft'ın devamını getiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videomda da her zaman dediğim gibi like atıp kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açıp bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Evet, bugünkü bölümümüzde ne yapacağız? Evimizi genişletmeye çalışacağım daha doğrusu. Ananı avradını creeper var. Kaç kaç kaç. Aa, bir sürü creeper var. Elmas kılıç, elmas kılıç. Kaç kaç, eve kaç, eve kaç, eve kaç. Aa, creeper gelmiyor değil mi? Geliyor. Geliyor. Ana. Tamam, kılıcımızı alıp savaşma vakti. Ya bu oku da alır mı? Ya, değil herhalde ama çok kayıyor. Açıl. Açılmıyor mu ya sen kılıçla? Aa, kılıçla açılmayan kapı mı olurmuş ya? O yüzden açılıyordu güncelleme. Creeper. Pişt kardeş. <laughs> Geri dönmek için. Ah! Patlama, patlama, patlama. Daha vuramadım bile hayvana ya. Ananı. Ah! Kanka selam. Aa, sağ ol. Ceyda geldi de. Evet, yılbaşınız kutlu. Yılbaşınız ne sen şimdi? Unuttum, boş ver neyse. Bizim ayılar vardı. Senin olacak. Ben biliyorsun ben ruhum açıyor inceden inceye. Tamam benim. Başka şarkı açacağım. Arkadaşlar. Ya ben bu şarkıyı kendi kendine yüklemiş. Evet. Gel. Hala mı ses geliyor? İnanamıyorum. Mesela şarkı dinlemeyeceğim artık arkadaşlar. Spotify'dan şarkı dinlemeyeceğim artık çünkü daha çok kastı. Özür dilerim arkadaşlar ya sizden. Çok kastı. Daha. Yani burada kar yağıyorsa öbür tarafta kesinlikle ve kesinlikle yağmur yağıyor. Oha, hiçbir yer gözükmüyor. Çüş. Aa, gezgin tüccar gelmiş. Bak, yağmur yağıyor. Evet. Saat değil, saat değil. Hava durumu, hava durumu, hava durumu, hava. Hava durumu yağmur değil, yağmur değil. Hava durumu yağmur değil. Ya her şey ters gidiyor bugün. Tersten kalktım galiba. Neyse.
Kaybettireceksin. Evet arkadaşlar, şimdi ağaç kırmaya gidiyorum. Ben arkadaşlar şu odunları kırıp hemen gel. Evet arkadaşlar, evimizi büyüttüm. Çok büyüttüm. Odun kırdım. Ve evimizi büyüttüm arkadaşlar. İki oda daha yaptım evimize. Evimiz ne kadar uzadı baksanıza. Bir ikinci kat daha yapmayı düşünüyorum evimize. Şöyle güzel bir ikinci kat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası böyle. Minnak. Ya bizimkiler geldi, yine videoyu bozacaklar. Neyse. Burası böyle minnak bir oda. 64, yanlışlıkla 64 tane kapı yaptım. Biliyorum çok fena oldu. Geliyorlar. Abicim bir video çekmediniz be. Videodayım. Kanka gel gel. Arkadaşlar şey. Kanka. Gençler, arkadaşlar ben hemen gelip geliyorum. Ay dur, video başladı mı? Evet arkadaşlar, şey kuzenlerim geldi, onlara biraz muhabbet ettim. Ama çok değil. Videodayım dedim. Ve muhabbeti bıraktım. Ceyda da şu an herhalde. Kanalın adını değiştireceğim. Daha şöyle alalım bir tane. Atma atma. Heh. Pişmiş biftek. Biftek. Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz? <laughs> Bana fikir verin. Bana lütfen fikir verir misiniz? Lütfen. Ne yapabilirim? Buraya şu sandığımı alırım. Sandık yeri yaparım. Büyük bir ihtimal. Arkadaşlar ben o sandık yerini yapıp bakayım şöyle başladım. Ses ol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evi tamamlamaya başardım. Odamı başka bir yere taşıdım. Sandık odamı da yaptım. Abi bir videodayız be. Videodayız be. Videodayız be. Tamam. Videodayız be. Neyse arkadaşlar, evet tamamladık gördüğünüz gibi. Ben de birazcık setimi falan buraya koydum. Setimi koydum oraya. Oha, gece oluyor. Ne kadar güzel gece buz pateni ana. Tüccar şey sandım. Creeper. Pardon, zombi sandım. O tüccar abi yalnız sana iş yaptıkları ha. Böyle götünden götünden. Böyle ısıracaktan sana haberin olsun, o yüzden ben hemen uyumam. Uyuduk arkadaşlar, evet sabah olunca çok işimiz var. Şimdi arkadaşlar benim ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Ne yapacaktım lan ben? Unuttum ya. Unuttum. Necati. <laughs> Şaka şaka. Ne yapacaktım şimdi ben? Ben kar toplayacaktım. Evet arkadaşlar, ben kar toplayacaktım ya. İki tane küreğim var. Neden iki tane var? Bilmiyorum. Öyle. Şimdi kaç tane kar var? Ana.
Burada ben yokum abi. Abi burada ben yokum. O yüzden bana hiç gelme bence. Bay bay. Onun. Geliyor. Gelme. Kaç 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 kaç. Gelme üstüm. O evde yokum kardeş. Hadi yala goodbye. Dırıt dırıt. Bir kırabiliyor muyum? Kırılmıyor. Ver bakayım. Ana. Ya çok kutup ayısı var. Tabii ne bekliyordum ki? Kutup ayısından başka. Keşke bal kabağım olsaydı ya. Veri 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 veri. Dibine gitsem saldırır mı lan? Acaba? Normalde saldırıyor arkadaşlar. Hiç bakmayın böyle uysallığına. Normalde çok fena saldırır yani bunlar. Abi sen benim kapıyı kırdın mı? Kırma beni kapımı, döverim seni. Kırma lan. Aa burada kardeş, selamun aleyküm. Vurursam mı saldırıyor? Vurursam saldırıyormuş. Sen onu. Ya kurtarın beni, imdat. Ya yürü git. Çok fena saldırıyor. Anne! Yardım edin, ayı saldırıyor. Yardım edin. Ayı saldırıyor. Anneciğim. Dur bakacağım şuradan. Ayı saldırıyor. Evet arkadaşlar, şu an bana ayı saldırıyor arkadaşlar. Yardım edin arkadaşlar. Evet bu şimdi bana ayı saldırıyor. Evet. Vuramıyorsun değil mi? Gevşek. Geçebiliyor musun orada? Ya. Geçemezsin ya. Arkadaşlar şimdi elmas kılıcımı alacağım. Elmas kılıcımın tadına bakacaksın. Ya poz diyor ya. Poz vermek istemiyorum ben hocam. O zaman kafana kürekle dalacağım.
Ama vurabiliyor mu? Senin kafana kürekle dalarım. Aha öldürdüm. Ne oldu abi? Ne oldu kardeş? Ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu abicim? Ne oldu? Öldün. Öldün en sonunda öldün. Öldün yani, bu sana bir şey kazandırdı mı? Ben de suçmadım. Ben ona bulaştım. Ya ne yapayım ya? Kutup ayılarına bulaşmayı çok seviyorum. Bir de poz diyor orada. Puh. Neyse. Havası. Gel beni kurtar. Yoksa sana ben geçemem asla. Keşke o şarkıyı açabilseydim ama Spotify Minecraft'a girmek çok uzun sürüyor. Pişmiş morina balıkları. Ben şimdi birazcık dinleneyim. Mod değil arkadaşlar. Böyle oy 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 <laughs> yapıyorum. Vere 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 vere. Pişin. Pişin morinalar pişin. Lan. Oldu, oldu, oldu. Yiyebiliyor muyum? Yiyeyim her zaman. Gitti artık güzel. Gitti artık güzel. Kan toplamaya devam edebiliriz. Demek onlara vurduğumuzda saldırıyorlar. Tamam, iyi. Yaklaştığımızda bir şey yapmıyorlar. Güzel. Bu da güzel bir şey yani. Birine vurunca hepsi saldırabilir. Yani bu durum kutuplar gibi oluyor olabilir. O yüzden kutup ayılarından biraz daha uzak durmaya çalışacağım. Arkadaşlar söyleyin. Aranızda bir şey diyeceğim. Aranızda. Ne diyor? En sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın. Benim en sevdiğim oyun Minecraft. Harbi diyeyim. Harbi diyeyim. Minecraft ya. Minecraft'tan başka oyunu sevmiyorum ben. Ha bir Fire Fire diye oyun var, onu seviyorum. Başka sevmiyorum. Harbi diyeyim bak. Gelebas daha iyiymiş lan. Ananı avradını! Korktum. Kutup ayısı varmış. <laughs> Aa, çerez mi getirdin? Teşekkürler kanka.
Ben de istiyorum. Tabii.
Sessiz ol. Videodayım. Ayı ne zaman gitti lan oraya? 16 tane olsun, şunları atalım. Karakterim bu. At şunları gitsin. Mutlu yıllar dilerim arkadaşlar.
Hepinize mutlu yıllar, hepinize. Keşke canlı yayın çekmeyi bilseydim de. Lan? Nasıl ya? Çok ilginç. Keşke özel canlı yayın Kaan Star çekmiş. 2020 Elva'da izleyicilerle oyun sohbet. Ya kaçırmak istemiyorum ya ama videodayım. Bana ne? Aynen. Video daha önemli. Arkadaşlarım daha önemli. Bana ne? Böyle kartı böyle karşı yapamıyor muyum ya? Ha böyle. Bir tane yapalım arkadaşlar. Şöyle. Necati yapacağım arkadaşlar ben. Necati aynen. Şimdi pıt, şuraya şöyle koyalım. Buraya da bal kabağı koyacağım. Böyle bir tane kardan adam gidip onun adını Necati koyacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. <clears throat> Eğer yarın Necati'yi oluşturmamı istiyorsanız videoya like atın. Kanalımıza abone olun. Tüm bildirimler için bir de yorum yapın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.